Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bugünkü düğümümüz izbarço. Genel olarak bir ipin sonunda sabit bir halka elde etmek istediğimiz durumlarda kullanıyoruz bunu ve oldukça yük kaldıran, ağırlık kaldıran bir düğüm şekli izbarço. İpi kendinize doğru çevirerek sağ taraf üstte kalacak şekilde ufak bir halka elde ediyorsunuz. Daha sonra sağ taraf çalışan tarafı bu halkanın içinden alt iç kısmından, sol tarafın altından ve tekrar halkanın içinden geçirdikten sonra bu oluşan halka ile beraber çalışan ucu tutup sol tarafını çektiğinizde düğümünüz gerçekleşecektir ve oldukça yük kaldıran kuvvetli sabit bir halka elde edeceksiniz ipin sonunda. Birçok düğümde olduğu gibi yine başına veya sonuna ulaşma imkanınız olmayan bir objenin etrafına bağlamak istiyorsanız biraz farklı bir yöntem izleyeceğiz bu sefer. Yine başlangıçta yaptığımız şeklin aynısını yapıyoruz. Kendimize doğru çevirerek ipi sağ taraf üstte kalacak şekilde bir halka elde ediyorum. Bu halkayı sol tarafın üstüne yatırıyorum ve sol taraftaki ipi yukarı doğru çekiyorum. Şimdi bu sefer objenin etrafından çalışan ucumu geçirip bu yarattığım ikinci halkanın içinden alıp tekrar geri döndürüp halka ile beraber tutuyorum ve sol tarafı çekiyorum. Bu yöntemle bağladığımızda bir öncekinden biraz daha farklı bir düğüm elde ediyoruz aslında. Çünkü bir öncekinde çalışan uç içeride kalıyordu, halkanın iç kısmında kalıyordu. Burada halkanın dış kısmında kalıyor ama düğüm temel olarak aynı düğüm. Herhangi bir farklılık yok. Yabancılar bunu farklı bir şekilde isimlendiriyorlar. Bowline bunun ismi. İçeride kalanına bowline, dışarıda kalanına Dutch bowline diyorlar. Ama temel olarak düğümde herhangi bir farklılık yok. Aynı düğüm aynı amaçla rahatlıkla kullanılabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.